Daha önce Telegram'a attığım radyoloji birinci denemesinin çözümünü yapıyoruz arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. Radyoloji kliniklerine personelin maruz kaldığı radyasyon dozunu ölçmek için kullanılan dozimetreler aşağıdakilerden hangisini içerir? Cevabımız kristalin alüminyum oksit olacak. Sezyum iyodit ve gadolinium bromid bunlar sintilatör maddelerdir ve X ışını reseptörlerin X ışına duyarlılığını arttırırlar. Toryum X ışını tüpünde filamente ekleniyor ve filamentten elektronların daha rahat salımını sağlıyor. Tungsten zaten X ışınların oluşumunda X ışını tüpünde kullanılan bir materyaldi. Hem filamentte vardı hem de targette vardı. Cevabımız o yüzden Edirne olacak. Dozimetre dediğimiz şey şu arkadaşlar. Personelin maruz kaldığı dozu burada emiyor ve bunlar belli dönemlerde, belli periyotlarda ölçülüyor ve hastanın ne kadar doza maruz kaldığını ölçüyor. Ve belli bir dozun üzerinde personel izne çıkartılıyor veya klinikten uzaklaştırılıyor. 60 kVp ışınlama gücüne sahip X ışın tüpüyle ışınlama yapılırken kullanılacak minimum ilave filtrasyon aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi filtrasyon dediğimiz şey normalde filme ulaşmayacak, hasta tarafından absorbe olacak düşük enerjili ışık fotonları tutmak. Filtrasyonu bu amaçla yapıyoruz. Görüntü kalitesinde herhangi bir etkinliğe sebep olmuyor. Çünkü zaten hasta tarafından emilecekti bunlar. Ama hastanın dozunu azaltacak. Çünkü düşük enerjiler hasta tarafından emildiği zaman sıkıntıya sebep olabilir. Genellikle filtrasyon için alüminyum kullanılıyor. Mesela 3 mm alüminyum alınan dozu %20 düşürüyormuş. Filtrasyonda, total filtrasyonda yani bir X ışını tüpünü için, bir ışınlama için eğer 70 kVp'nin üstündeyse 2,5 mm alüminyum filtrasyonu yapılıyormuş. Eğer 70 kVp'nin altındaysa da total filtrasyonumuz 1,5 mm alüminyum olacakmış. Total filtrasyon dediğimiz şey doğal artı ilave filtrasyon. Şimdi burada total filtrasyon demiş ki 70 kVp'nin altında 1,5 mm alüminyum olacak. Ama burada 60 kVp. O zaman ne olacak arkadaşlar? 1,5 mm alüminyum yapacağız. Doğal filtrasyonumuz 0,5 ve 2 mm'ye denk geliyor. Bu işte kullanılan yağlar, camlar vesaire. Cam bile yani bir filtrasyon sağlıyor. Doğal filtrasyonumuz 0,5 ve 2 mm arasında. O zaman minimum ne olabilir? Eğer diyelim doğal filtrasyonumuz 2 mm ise 0'dır. 1,5 mm ise 0'dır. O zaman minimum 0 olabilir arkadaşlar. Cevabımız o yüzden Adana olacak. Umarım anlaşılmıştır. Bu total filtrasyon 70 kVp'nin altında total filtrasyon 1,5 mm alüminyum oluyor. Üstünde 2,5 mm alüminyum oluyor. Total filtrasyon doğal artı ilave filtrasyondur. Doğal filtrasyonumuz zaten 0,5 ile 2 mm'ye denk geldiğine göre minimum ne olabilir diye sorulduğu zaman minimum 0 olabilir. 70 kVp altında. Hangisinde frontal ve sfenoid sinüsler daha iyi görüntülenir? Arkadaşlar normalde sinüsü gördüğünüz zaman Waters'a kaçabilirsiniz. Kaçmayın diye bu soruyu yazdım. Bu tablo önemli. Bu tabloda şimdi Waters'ta arkadaşlar en iyi maksiller sinüs görüntüleniyor yüksek verimlilikte. Ama diğer sinüsler bakın orta verimlilik, sfenoid sinüs düşük verimlilikte görüntüleniyor. O zaman şimdi diğer sinüslere baktığım zaman frontal yüksek verimlilik, sfenoid yüksek verimlilik, bir tek etmoide düşük verimlilikte, etmoid ve maksiller sinüsü yani farklı. Sinüsle ilgili bir soru çıktığı zaman karşınıza lateral sefalometrik ve Waters'a bakın, tamam mı?
Yani baktığınız zaman onlar zaten daha çok etkili oluyor. Mesela posterior anterior hepsini görüntüleyemiyor. Sfenoidi görüntüleyemiyormuş. Onun dışında diş hekimliğinde en çok kullanılan ekstraoral görüntülemelerde lateral sefalometrik ve panoramik var. Panoramik biz zaten klinik rutininde kullanıyoruz. O yüzden panoramikte hangisi yüksek verimlilikte görüntülenir, hangisi görüntülenmez bence bunu kesinlikle ezberleyin. Sefalometrik de ortodontide kullanıldığı için, büyüme gelişimi takibinde kullanıldığı için arkadaşlar önemli. Sefalometrikte de ne görüntülenir ne görüntülenmez bence ikinci derecede önemli bir bilgi olarak bilmenizi isterim. Diğerleri için de bilmenizi gerektiren şeyler bunlar da en iyi hangileri görüntülenir? Mesela submentovertex genellikle zigomatik ark kırıklarında kullanılır. En iyi onu görüntüler. Bakın yüksek verimlilikte. Başka ne görüntüleniyormuş? Bir de sfenoid sinüsleri yüksek verimlilikte görüntüleniyormuş. Waters arkadaşlar tüm sinüslere bir önceki DUS'ta soru olarak karşımıza geldi. İşte yukarıdaki sinüslerde hepsi. Hangisi Waters tarafından hangisi görüntülenir? Hepsi görüntülenir arkadaşlar. Waters sinüsleri görüntüler. Posterior anterior sefalometrik. Bir de Waters'a mesela arkadaşlar orbita. Şimdi şunu karıştırabilirsiniz. Submentovertex zigomatik ark iyi görüntülüyor ama zigomayı düşük verimde görüntülüyor. Ama Waters tam tersi arkadaşlar. Zigomayı ve orbitayı iyi bir şekilde görüntülüyor. Koronoid prosesi iyi görüntülüyor. Bak bunlar ekstra bilgiler. Tamam. Mesela posterior anterior biz genel olarak asimetrik durumların görüntülenmesini kullanıyoruz. Çünkü tam arkadan görüntüleniyor, arkadan öne olarak posteriordan anterior olduğu için hastanın sağ ve sol değerlendirilmesini iyi bir şekilde yapıyor. Reverse down arkadaşlar kondilin değerlendirmesi kullanıyor. O yüzden kondil kırıklarında reverse down'ı kullanabiliriz. Cevabımız Adana. OPG'de hayalet görüntüleri hangi bölgedeki yapılar oluşturur? Arkadaşlar OPG şöyle hayalet görüntüler reseptör ve reseptör arkadaşlar şurası oluyor. Tamam, burası film. Burası rotasyon merkezi. Biliyorsunuz ki panoramik radyografide rotasyon merkezinin yeri sürekli değişiyor. Şimdi mesela reseptör buraya geliyor, hareket ediyor. Işın şurada. O zaman rotasyon merkezi şurası. Reseptör buraya geliyor. O zaman rotasyon merkezi şurası. Hayalet görüntüler rotasyon merkezi ve ışın kaynağı arasında oluşuyor. Rotasyon merkezi burası, ışın kaynağı da şurası. Tamam mı? X ışın tüpü olsun. Hayalet görüntülerle ilgili arkadaşlar soru karşımıza geliyor. Hayalet görüntüler olması gereken bölgenin yani gerçek görüntünün olduğu bölgenin karşı tarafında ve daha yukarıda ve daha büyük oluşuyor. Çift görüntüler rotasyon merkezinin posteriorunda iki defa ışınlanıyor bu bölge. İki defa ışınlanıcı oluşuyor. İşte servikal vertebralar, epiglot ve hyoid kemik çift görüntü oluşturuyor panoramik radyografide. Gerçek görüntülerde arkadaşlar bunların hepsinin gerçek görüntüsü aynı zamanda oluşuyor. Cevap neymiş? Rotasyon merkezi ve X ışını kaynağı arasında kalan yapıların hayalet görüntüsü oluşuyor. Paget ve fibroid osteodisplazinin ayırt tanısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar cevabımız fibroid osteodisplazinin önemli bir özelliği var. Mandibular kanalın mandibula tutulumunda mandibular kanalın üstünü tutuyor. Altını tutmuyor. Ama Paget her yeri tutuyor. Şöyle baktığınız zaman Paje her yeri tutuyor. Bu sadece mandibular kanalın altında. Özellikle dişlerin köklerine yakın bölgede. Çünkü bu bir displazi, kemik displazisi. Mesela periapikal semental displazi olsun, florid osteodisplazi olsun. Bunlar genellikle dişin köklerine yakın olduğu, dişlerin diş segmentinin olduğu bölgede oluşuyor ve mandibulada mandibular kanalın üstünü tutuyor. O yüzden ayırıcı tanısını en net bu şekilde yapabiliriz. Atılmış pamuğa benzer bir görüntü ikisinde de oluşabilir. İşte Paje daha agresiftir diyemeyiz arkadaşlar. Yani bu şekilde ayrımını yapamayız. Fot mandibular kanalı yukarı itmiyor arkadaşlar. Fibrozidisplazi diyordu. Cevabımız o yüzden Ceyhan olacak. Arkadaşlar FOT'ta Paje'ye göre poliostiktir diyor ama mesela hastanın herhangi bir poliostotik demek farklı kemikleri de tutuyor demek anlamına geliyor. Ama Paje buna daha yatkın FOT'a göre. Florid osteodisplazi ile ilgili bilmeniz gerekenler geniş alanda yayılmış potlar vardır arkadaşlar. Normal kemiğin yerine dens amorf bir kemik alınmış. Çünkü kemik displazisi zaten. Ailesel eğilim var bunda. Bu önemli bir bilgi. Karşınıza gelebilir. Onun dışında hastaların çoğu kadın ve orta yaşlı oluyor. Basit kemik kistinin bunlarda görünme ihtimali daha fazla. Bunlarla beraber görünme riski daha fazla. Onun dışında da arkadaşlar florid osteodisplazi bir hastada osteomiyelite yatkınlık olabilir. Hastaya implant yaptığınız zaman mesela bu hasta yapılmış implantın fail olma ihtimali çok yüksektir. Dişler vitaldir arkadaşlar. Periapikal semental displazi de aklınıza kalsın. Hasta ağrıyla geliyor. İşte bir lezyon var. Şu özellikle anteriorda görülüyordu onlar. Lezyon var. Hemen kanal yapıyorsun ama hastanın ağrısı geçmiyor. O yüzden dişlerin vitalitesine her zaman bakmak gerekiyor. Kemik kaybını ve kazanımını gösteren yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dijital çakıştırma dediğimiz bir yöntem var. Bu yöntemde eğer radyopak alanlar varsa çakıştırıldığı zaman kemik kazanımı var demek. Eğer radyolüsent daha çok varsa o zaman kemik kaybı var demektir. Yani cevabımız Denizli olacak. İki dişin köklerinin sement düzeyinde birleşmesine konkresens denir. Şimdi bunu niye veriyorum? Bunu her kampta, her denemede çoğunda soruyorum. Çünkü bu sınavda karışabilecek bilgi ve sorulabilecek bilgilerden biri. Kontüzyon demek kont, künt. Künt travmadır arkadaşlar. Yumuşak dokunun künt travmasıdır. Konküzyon da dişin minimal travmasıdır. Buna herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Bunun bir ileri aşaması da subluksasyon oluyor zaten. Konkresens arkadaşlar dişlerin kök seviyesinde şöyle sement düzeyinde birleşmesinde konkresens. Konklar dişle ilgili. Konküzyon dişin travması, konkresens dişin sement düzeyinde birleşmesi. Kont da yumuşak dokunun travmasıdır. Füzyon iki dişin birleşmesi anlamına geliyor. Gemisyon da şu şekilde çentik şeklinde oluyor arkadaşlar. Füzyonda genelde eksik diş vardır. Gemisyonda da genelde ağızda fazla diş vardır. Çünkü ikiz diş, yeni bir diş oluşmuş. Panoramik radyografta yarım açılmış makas görüntüsü arkadaşlar bu spesifik bir görüntüdür ve neonatal kondil kırıklarını ifade eder. Tamam, şu şekilde bir görüntü veriyor. Yarım açılmış makastan bahsediyorsa bu arkadaşlar genellikle neonatal kondil kırığını ifade eder.
Hangisi sonraki nesillere aktarılabilen taşlaşmış insandır? Bu progresif miyozitis ossificans'tır arkadaşlar. Bunlar genetik olarak aktarılabiliyorlar. Otozomal dominanttır. Hastanın özellikle kasları, çünkü miyozitis ossificans hastanın genellikle yumuşak dokuları ve kasları sertleşmeye, kemikleşmeye başlıyor. Bunlar erkeklerde yaygın. Genellikle birçok hasta kadınlarda biliyorsunuz ki hastalık kadınlarda daha fazla oluyor. Erkekte olanlara bence bir tık daha dikkat edebilirsiniz. Progresif miyozitis ossificans arkadaşlar erkeklerde daha yaygın görülüyor. Taşlaşmış insan sendromudur arkadaşlar. Bunların ayırıcı tanısı neyle yapılıyor? Mesela artrit kalsinozis. Artrit nedir? İşte eklem bölgelerindeki kalsifikasyonlardan bahsediyor ama bunlar rezorbe olabilir. Miyozitis ossificans arkadaşlar hiçbir zaman rezorbe olmuyor. Sürekli devam ediyor ve ilerleyen bir, progresif bir durumdur. Cevap o yüzden Ceyhan olacak. Tükürük bezlerinde epitelyal kökenli olmadan oluşan en sık neoplazm arkadaşlar bu hemanjiyomdur. Bu biraz da spot bilgi olsun diye koydum. Mukoepidermoid karsinom en sık görülen malignite. Pleomorfik adenom en sık görülen neoplastik durum. Ama benim bir durumdur. Böyle görülüyor arkadaşlar. Bebekte çocukluk döneminde hemanjiyom görülüyor. Hemanjiyom dediği şu şekilde. En sık görülen tükürük bezi tümörüymüş çocukta. Ortalama 10 yaşında görülüyormuş. Kadınlarda erkeklerden daha fazla oluyor. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar.